Burada kokolin satma şansınız olmaz. Bize her
Dediğim gibi kokoreç satmam burada hani
çeşitli olmayan mesela bunun üzerinde ayrılıklar.
Çok tükettiği ürünler.
Az eğitseydim keşke.
81 il, 922 ilçede yaklaşık 256 bin gıda denetimi gerçekleştirdik. Tabii gıda denetimlerinde halkın sağlığına yönelik riskli gördüğümüz yaklaşık 5500 işletmeye idari para cezası uyguladık. Bunu da bir meblağ olarak 500 milyon üzerinde bir idari para cezası uyguladık. Halkın sağlığı ve gıda güvenilirliği yönden riskli gördüğümüz 154 işletmeyi de savcılıklara suç duyurusunda bulunduk. 126 bine yakın denetimi sadece Ramazan ayı içerisinde yaptık. Ramazan ayı denetimlerinde de yaklaşık 220 milyon lira idari para cezası uyguladık. Ekmek, pide, şekerleme, şekerli ürünler, börek gibi ürünlere yoğunlaşıyoruz. Önümüzde de Ramazan Bayramı var. Çok yakın zaman içerisinde de Ramazan Bayramı'nı kutlamış olacağız. Bu vesileyle de önümüzdeki bu süreç içerisinde ve Ramazan Bayramı boyunca da denetimlerimiz devam edecek. Özellikle halkın çok tükettiği, evlerde ikramlık olarak kullandığımız pasta, börek, şerbetli tatlılar gibi ve bunların toplu üretildiği iş yerleri, satışının yapıldığı iş yerleri gibi yerler denetimimizin kapsamı alanında yoğun bir denetim faaliyeti sürdüreceğiz.